Videoya geçmeden önce size bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Değişik Bakış, felsefe, edebiyat, psikoloji ile ilgileniyorsanız eğer bu kanal tam da size göre. Şirinler komünizmi, filmlerde verilmek istenen felsefik yaklaşımlar ve bu videoda özellikle anlamanızı istediğim savaşın ahlakı gibi soruların cevabını bu kanalda bulabilirsiniz. Kanalın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Suriye, 2011'den beridir büyük bir iç savaşla uğraşan, savaşla birlikte büyük yıkımlar, zulümler, katliamlar gören, Arap Baharı'ndan belki de en çok etkilenen ülke. Suriye'deki iç savaşın başlamasından bu yana geçen yıllarda son dönemde yaşanan çatışmalar, Suriye'den Türkiye'ye göçün inanılmaz derecede artması iki ülke arasındaki gerilimi giderek arttırmıştır. Türkiye'nin Suriye'deki olaylara doğrudan müdahil olması, Suriye'deki sorunları daha da fazla karmaşık hale getirmiş ve olası bir savaşın gündeme gelmesine neden olmuştur. O zaman gündeme gelen bu savaşın gerçekleşmesi durumunda neler olabileceğini anlatalım. Savaşın başlaması için önümüzde çok uzun bir liste var. Bunlardan en olası sebeplerden birkaçı Türkiye'de bulunan anormal sayıdaki Suriyeli sayısı, Suriye sınırları içerisinden Türkiye'ye karşı gerçekleştirilen terör faaliyetleri ve Suriye hükümetinin Türkiye'ye karşı sınır tecavüzlerine başlaması. Verdiğim bu üç örneği harmanlayarak bir senaryo çıkartalım. Suriye sınırları içerisinde karmaşıklık yıllardır olduğu gibi sürmektedir. Bir tarafında Rusya destekli Esad rejimi, diğer bir tarafta ise Türkiye destekli Suriye geçici hükümeti. Hem Irak'ta hem de Suriye'de varlık gösteren IŞİD, özerkliğini ilan eden PYD-KCK'nın oluşturduğu taraflar bulunmaktadır. 2011'den beridir devam eden bu iç savaş, komşu ülkelerinden biri olan Türkiye'yi de büyük ölçüde etkilemiştir. Savaşın başından günümüze kadar Suriye sınırları içerisinden Türkiye'ye gelen göçmen sayısı resmi açıklamalara göre %100 kesin ve sorgusuz sualsiz doğru olmakla birlikte tartışmaya kapalı bir şekilde 3 ila 5 milyon arasındadır. Türkiye sadece göçmenlerle değil, Suriye sınırları içerisinde bulunan terör örgütlerinin saldırısına da uğramıştır ve bu saldırılar sonucunda birçok Türk askeri şehit olmuştur. Türk hükümeti buradaki örgütlerin güçlerini kırmak ve güvenli bir koridor oluşturmak için yeniden operasyon hazırlığına başladı. Bu hazırlık sürecinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emriyle Malatya'da bulunan 2. ve Erzincan'da bulunan 3. Ordu Suriye sınırına yığılmaya başladı. Türkiye bu hamlesi doğrultusunda Suriye'nin kuzeyindeki Rojava bölgesindeki PYD-YPG kontrolündeki alanlara ve İdlib'den asker kaldırarak askeri operasyonu başlatmıştır. Operasyonun adı Kartal Harekatı olarak belirlenmiştir. Bu operasyon sırasında Türkiye, PYD güçlerine karşı geniş kapsamlı hava ve kara operasyonu gerçekleştirmiştir. Suriye yönetimi Türkiye'nin bu askeri müdahalesine karşı çıkmış ve operasyonu kınayan açıklamalar yapmıştır. Bu açıklamaların ardından Beşar Esad, Suriye Milli Ordusu'na hazırlanma emri verdi. Hazırlıkların ardından Suriye Milli Ordusu Türkiye sınırına yığıldı. Yığılmayla birlikte iki ordu arasında yer yer çatışmalar baş gösterdi.
Bu çatışmaların ardından Türkiye, Suriye'nin kuzey bölgesindeki askeri operasyonlarını sürdürmeye devam ederken bir yandan da Lazkiye ve Tartus'u ele geçirmek için gedik açmaya başladı. Suriye'nin destekçisi olan Rusya ve İran da saldırılara maddi ve askeri destek vermişti. Türk askerleri Suriye Milli Ordusu'na karşı saldırılarda bulunmuş ve bölgedeki çatışmalar giderek şiddetlenmişti. Bu çatışmalar sırasında Türk askerleri başarılı bir şekilde İdlib çevresindeki kasabaları ele geçirmişken Suriye Milli Ordusu ise bozgun üstüne bozgun yaşamıştır. Bu çatışmalar sonrasında her iki tarafta kayıplar verirken siviller de çatışmaların ortasında kalmış, Suriye ise Türkiye'yi işgal etmek istediği ve sivillere zarar vermek iddiasıyla BM'ye şikayet etmişti. Türkiye ise bölgedeki sivil halka zarar vermediği ve amacının Suriye'yi ele geçirmek değil, Suriye'de güvenli bir bölge oluşturmak istediğini belirtmiş ve BM'nin kararını ihlal etmediğini savunmuştu. Ancak bu çatışmaların sonucunda Türkiye ve Suriye arasındaki ilişkiler daha da gerilmişti. Çatışmaların seyri arttıkça Türkiye'nin operasyonu uluslararası topluma daha da fazla tepki uyandırmaya başlamıştı. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği Türkiye'ye operasyonu durdurması çağrısında bulunmuştu. Ancak Türkiye bu çağrılara kulak asmamış ve bu meselenin Türkiye ve Suriye halklarının meselesi olduğunu ve hiçbir ülkenin bu meseleye karışmaması gerektiğini belirtmişti. Bunun üzerine ABD ve NATO Türkiye'ye yaptırımlar uygulama tehdidinde bulunmuştu. Bu tehditlerin üzerine Türk yetkililer elinde bulundurduğu en büyük koz yani mültecileri kullanabileceklerini söylediler. AB daha öncesinde Türkiye'nin bu tehditine kulak asmamıştı. Ancak Erdoğan blöf yapmadığını açıkça belirtecek şekilde sınır kapılarını açmıştı. Aynı şeyin tekrarlanmaması için AB Türkiye sınırlarını kuvvetlendirdi ve Türkiye'nin operasyonuna daha da ılımlı yaklaşmaya karar aldı. Suriye ise uluslararası topluma destek almaya devam ediyordu. Rusya ve İran da Suriye'ye destek vermek amacıyla Türkiye'ye olan bütün uçuşları durdurup ardından sınır kapılarını kapatma kararı aldı. Türkiye ve Suriye arasında diplomatik çabalara devam etti. Ancak Beşar Esad Türkiye'nin sınırlarından çıkması kaydıyla barış yapacakları çağrısında bulundu. Türkiye hükümeti ise bu çağrıyı reddedip çatışmaların şiddetini arttırdı ve her iki tarafta kayıplar vermeye devam etti. Birkaç gün sonra Türk ordusu Humus'un merkezine ulaştı ve Suriye ordusunu şehirden çıkarmak için saldırdı. Suriye ordusu geri çekilirken Türk askerleri Humus'u ele geçirdi. Suriye hükümeti bu yenilgiyi kabul etmekte zorlanıyordu ve şimdiye kadar ülkenin en büyük şehirlerinden birini daha kaybetmiş olmanın şokunu yaşıyordu. Türk ordusu savaşın sonuna doğru Suriye hükümetine barış görüşmeleri için çağrıda bulundu. Ancak Suriye yönetimindeki Esad bu çağrıyı reddetti ve savaşı devam ettirmeye karar verdi.
Son olarak Türk ordusu Halep'e doğru ilerledi ve bu şehirde şiddetli çatışmalar yaşandı. Suriye ordusu Halep'i savunmak için son bir çaba gösterdi. Ancak Türk ordusu şehri ele geçirdi. Bu savaşın en büyük zaferiydi ve Türkiye'nin Suriye topraklarında kazandığı son savaş oldu. Yenilginin ardından Suriye hükümeti barış görüşmeleri için Türkiye ile masaya oturmaya karar verdi. Ancak taraflar arasında bir türlü anlaşma sağlanamadı ve çatışmalar yeniden başladı. Türkiye ordusu Tartus'a yönelik bir saldırı başlattı. Ancak Suriye ordusu şehri savunmak için sert bir mücadele vermesine rağmen şehrin etrafının sarılı olması ve ikmal yapılamaması sebebiyle Türk ordusu şehri ele geçirdi. Ancak çok ağır zayiat verdi. Bu sırada Rusya devreye girdi ve taraflar arasındaki ateşkes sağlandı. Taraflar yeniden masaya oturdu ve Rusya'nın arabuluculuğu sayesinde taraflar sonunda anlaşabilmişti. Suriye hükümeti Türkiye'nin bölgedeki askeri varlığını azaltmasını ve sınır ötesi operasyonlarına son vermesini talep etti. Türkiye ise Suriye topraklarındaki Tartus, Lazakiye, Halep ve Menbiç koridorunda güvenli bir bölge oluşturulmasını ve bu bölgenin özerk bir hale gelerek dış işlerinde Suriye'ye bağlı, iç işlerinde ise kendine ait bir rejim tarafından yönetilmesini ve bu özerk bölgenin garantörünün Türkiye ve Suriye olmasını belirtti. Nihayetinde taraflar arasında imzalanan ateşkes anlaşması tarafların çıkarlarını koruyacak şekilde düzenlendi ve çatışmalar sonlandırıldı. Savaşın sonunda Türkiye ülkesinde bulunan mültecileri artık savaşın bitmesi gerekçesiyle oluşturmuş olduğu güvenli bölgeye göndermiştir. Mültecilerin ülkeden yavaş yavaş gitmesi Türk lirasındaki olumsuz ekonomi durumunu bir nebze de olsun olumlu hale getirmişti ve ülkedeki ekonomik tablo yavaş da olsa düzelmeye başlamıştı. Videoda anlatılanlar kulağa çok hoş geliyor değil mi? Türkiye toprak kazanacak ve güçlenecek. Aslında pek öyle değil. Günümüzde yapılan her modern savaşta çıkan fatura her zaman kazanılandan çok daha ağır olmuştur. Bu videoda anlatmadığım o kadar çok şey var ki, o kadar faktör var ki. Mesela fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben videonun sonunda şu kadar toprağımız büyüyecek, bu kadar toprak ele geçirdik diye hiçbir şey söylemedim. Ya da senaryoya Özgür Suriye ordusunu hiç katmadım. Bazı arkadaşlar gibi milliyetçi duygularınızı havalandırdım sadece. Artık orta çağda yaşamıyoruz. Şanlı tarihimizde yaptığımız savaşları o kadar çok benimsiyoruz ki geçmişle bugünümüzü çok fazla karıştırıyoruz. Savaşın kazananı olmaz. Sadece kaybedeni vardır. İnsanlığın tarihi hep acı dolu savaşlarla doludur ve savaşın olumsuzluklarına maruz kalanlar ise genellikle masum insanlardır. Savaş, yıkım, ölüm ve acıya neden olurken sevgi ve kardeşliği yok eder. Savaşın bedeli çok ağırdır ve hiçbir şey için ödenemez.